Günaydın küçük hanım. Heyecanlı mısın?
Niye?
Bugün okulun ilk günü değil mi?
Çok heyecanlıyım. Okul işte, hep aynı.
Vural Bey senden daha heyecanlı. Vallahi yıllardır Vural Bey'in yanındayım. İlk defa mutfağa girdiğini görüyorum.
Günaydın. Hop, nereye küçük hanım?
Beni tanımadığın için sana hemen bir açıklama yapıyorum. Ben bu saatte asla bir şey yemem.
Ama kahvaltı etmeden evden çıkılmaz değil mi kızım?
Hayatımı mahvetmek için fazla zahmete giriyorsun.
Kahvaltı etmezsen okula gidemezsin. Ben de işe gidemem. Bu da ikimizin de zararına olur, öyle değil mi?
Unuttun galiba. Acıkırsam kendimi doyurabilecek yaştayım ben.
Reddedilmeyi sevmem.
Doydum. Hadi gidelim.
O tost bitecek Kayla.
Ya beni zorlayamazsın. Gidelim artık hadi, geç kalacağım.
Daha ilk günden okula geç kalan öğrenci olmak istemezsin değil mi Kayla?
Sen yenisin galiba.
Çok mu belli oluyor?
E yani okulun ortasında kaybolmuş gibi durmandan çömez olduğunu anlaşılıyor. Ben Ömer bu arada.
Ben de Kayla. Ben müdürün odasına bakıyordum ama
İlk günden müdüre gidecek ne yaptın acaba?
kayıt oldum.
Nasıl geçti görüşme? Sınıfını öğrendin mi? Zahmet etme, ben söyleyeyim. Sen bizim sınıftasın.
Sen nereden biliyorsun?
Herkes biliyor. Kaç gündür seni bekliyor tamam.
Nasıl yani?
Kaydın bir hafta önceden yapılmış. Adını sınıf listesinde gördük. O gün bugündür en çok konuşulan şey sensin.
Demek her şeyi önceden planlamış. Biyolojik gereksiz.
Ne?
Yok, önemli bir şey değil.
Cansu, bak yeni sınıf arkadaşımız.
Merhaba, biz de seni bekliyorduk.
Hiç bu kadar özlendiğim bir yer olmamıştı. Uzun kalmayacağım zaten. Yani ilk fırsatta bana güle güle dersiniz.
Nasıl yani?
Başka sınıfa mı geçeceksin?
Yok, öyle bir şey değil. En kısa sürede ait olduğum yere geri döneceğim.
Ama bu konuları şimdi burada anlatmaya başlarsam bütün dersleri kaçırırız. Gelin şöyle oturalım biraz.
Olmaz. Orası bize ait değil.
Nasıl bize ait değil? Okulun değil mi o çardak?
Okulun tabii de
Orada sadece burslular oturur.
Burslular?
Bizim okulda iki grup var Kayla. Burslular ve bizler.
Biz kimiz? İtilaf devletleri mi?
Burslularla pek geçinemiyoruz diyelim.
aynı ailenin anlaşamayan iki kardeş gibi düşün. <laughs> Aslında ortada net bir problem de yok ama
Nasıl yani? Yani ailelerin maddi durumlarına göre mi ayrılıyor öğrenciler okulda? Anlamadım.
çardağın sahipleri de geldi zaten.
Gördüğün gibi bizden farklılar.
Ya senden benden ne farkları olabilir ki? Onlar da öğrenci, biz de öğrenciyiz. Edward mı var karşımıza sanki?
Edward kim ya?
Edward Cullen var ya.
Çıkaramadım.
Bella Swan.
Alacakaranlık dünyası Cansucuğum.
Ha, şu vampir çocuk.
Evet.
Hastalıklı gibiydi o, bembeyaz.
Evet. Hadi biz sınıfa gidelim. Ders başlayacak birazdan.
Siz gidin.
Tamam.
Ben birazdan gelirim.
Görüşürüz.
Sizin araba da pek küçükmüş ya. Keşke tank alsaydınız.
O benim değil, babamın arabası. <laughs> Ben hiçbir zaman o kadar zengin olmadım.
Aman ne büyük fark. Baban harçlığını az mı veriyor yoksa?
Suzan biraz yabanidir. Sen takma kafana, gel otur böyle. Suzan, Bora! Kesin artık.
Aslında bu kadar sakar değilimdir. Tam dönerken ayağım takıldı işte.
Sen yenisin.
Vay be. Gelmeden ünlü olmuşum. Acaba duvarlara posterlerimi falan mı astınız? Yeni kız, yakında okulda falan diye. Ben de buraya aslında tanışmak için gelmiştim ama... madem herkes beni tanıyormuş, olsun. Yine de tanışalım. Ben Kayla.
Onu böyle etkileyemezsin. Tecrübeyle sabit, güven bana.
Onu etkilemeye falan çalışmıyorum. Sadece arkadaş olmaya çalışıyorum.
Senin arkadaşların bizler değiliz. Hele Meriç hiç değil. Olsun. Zamanla anlayacaksın zaten.
Ukala çocuk. Sen benim kurtuluşum olacaksın.